Üçüncü ultisi olacak ilk yarıda. Şimdi Shao pike doğru gitti. Dikkatsiz biraz Derke sanki bu pozisyonda. Ardis'ten iki tane Şerif kill'i geldi. Eko'da harika performans Ardis'ten. Üç tane Şerif kill'i ile birlikte artık bu Eko'yu çalmaya yakın. FunPlus Phoenix Enzo zoru başarmaya çalışacak. İki oyuncu longtalar. Bir tane daha kill çıkartırsa bir ve bir. Arkasında Suygetsu onu da fark etmek üzere. Enzo hangi Sova ön plana çıkacak? Işıklar Enzo'ya döndü çünkü Ace Clutch gelebilir.
Hemen C'ye doğru gidiyor ve şunu söylemek lazım. Şimdi iki tane şok oku var. Bir tane ultisi var. Görüş oku yine aynı şekilde belki kullanılabilir ama açığa da kurmak istedi. Angel'ın konumu çok önemli.
Spike planted.
Rakibinin uzuna doğru oynamak isteyeceğini biliyor. Ama hayır. İçeriye doğru kat etti. Bu mesafeyi kullanmak isteyecek Angel. Yerde yakalanabilir. Artık Enzo onun nereden geleceğini istirmiş olsa gerek. B tarafını iyi kontrol etmesi lazım. C-Long'u iyi kontrol etmesi lazım.